Evet gençler, afiyet bal şeker neyin olsun. Çorbalarımız çorba. Bu ne? Düğün çorbası mı? Bu ne bu?
Yoğurt çorba.
Yoğurtlu çorba. İçinde ne var efendim?
Mercimek.
Bismillahirrahmanirrahim. Sen bu işten anlıyorsun herhalde kız.
Lan buradaki şeyi yine kim almış?
Aha buldum. Hemen hemen hırçınlaşıyorsun hemen. Oh.
Yok yok. Sana karşı bir şey yok.
Afiyet olsun kral.
Eyvallah.
Bebeğe yediremedin ama bir çorba. Hı?
Kime?
Buralar.
Bu çorbayı götürmedim daha yapma dedim.
Bunu ama bu çorbanın bir adı olmalı sana.
Löbete mi geldi? Başladı mı löbete?
Yoğurt çorbası.
Onun üzümlü mü?
Evi gördün mü evi?
He?
Gösterdim evi sana.
Yok. Niye gelmiş, hayır mı? Ev için mi? Nereye gittiniz siz ikiniz?
Arabayı almaya.
Neredeydi araba?
Araba başka Kartal'daydı. Kartal'daydı araba babam. Oh. Gülistan olsaydı Gülistan'dan iyi yiyor kız.
Bak. Bunu böyle yesin de pilavı tabağına mı koydun?
Ben şimdi yiyesim yok ondan.
Bunu niye tutturdun ya orada?
Ben sütten az koy ona. Hadi tabağıma koy. Ya da bunu koyabilirsin, az koy. Az koy bana, az koy bana. Bu bamya mı bu, ne bu?
Bu ne? Ne o?
Ne?
Ispanak.
Babam sever misin onu?
İçine gelen seviyor.
Babamın en sevdiği yemeği söyler misin?
Sor kendi bilmiyorum.
Hayır sen karı...
Kendine sor. Ben kimsenin sevdiğini bilmiyorum ben. Ben ona anlam veremiyorum.
Ya karısı olarak senin bilmen lazım.
Yok.
Ulan. Ne karılar var be. Aha. Efendim.
Attığıma baktın mı?
Hangi attın kardeş? Tamam bakacağım, yemek yiyoruz kardeş biz. He? Niye sen bu karının ekmeğini yemedin? He? İlan etti sen herkese.
Bana sinirlenmiş, ondan yememişti.
Bana ha duydun mu? Bana sinirlenmiş. Hı. Kapat lan telefonu. Kapat. Ağzına tükürdüm. Sen bakmam. Hı. Bakarız. Tamam.
Bana sade iki kaşık koy.
Tamam.
Baca hiç içeri baca olmuyor.
Hı. Hadi görüşürüz.
Tamam.
Hadi canım.
Şey gibi bir tuhaf baca dış içeride.
Köy evlerinde öyle olmuyor mu anne?
Hayır. İçeri dışarıda olur bacanın şeyi. İçine mi koyun yanı başına mı?
Kız çok sıcakmış ya bu. İçimi yaktı.
Acelen ne? Bir koyuyorsun. Şunu yiyor o. Bu erimiyor kaynama.
Ela yesin onu. Ela'ya var mı?
Mabut elay. Ben şunu pilavdan yiyeceğim bunu. Kuru kuru yiyeceğim.
Üstüne niye koymuyorsun? Yesene, alsana şundan.
Yok.
Yiyeceğim tabak. Açayım.
Bundan yedin mi abicim?
Yedim.
Ne zaman?
9 kilo koydum da yedim.
9 kilo. Oo. Ah abim. Aha. Eniştem benim. Benim yakışıklı eniştem.
Hattına ne olmuş lan? Hattına ne oldu?
Ne?
Hattına şunu da ela gir.
Ne hattım ya?
Hattına mı bak diyor, bir şeyine bak diyor.
Mesaj atmış, mesaj. Ona bak diyor. Beyefendi. İzin tarihlerine bakacakmış da.
Ne diyor Murat şimdi?
İzin tarihini atmış bana, ona bak diyor.
He?
İzin tarihine bak atmış. İzin tarihi, izin, izin.
He.
Ha.
Dur.
Ne zaman ayrılıyormuş?
Ya.
Şuna koyayım mı? Şuna.
Ne?
Peki.
Yok yok.
Olsun.
Tam fazla koyma. Tamam tamam.
Suyunu içiyor.
Tamam koyma koyma tamam.
Ay yaşa be!
Eline sağlık karıcığım. Karıcığım eline sağlık.
Eline sağlık.
Karıcığım.
Biraz karıyı da karıştır.
Allah Allah. Karıcığım diyeceksin babacığım, karıcığım eline sağlık karıcığım. Otur otur bir yere gitme.
Ezan okunuyor.
Hani yok. Ne ezanı?
Takvime bakmadım. Her zaman 9 geçe 10 geçe okunuyor.
Akşam ezanı ha. İyi bir şey yapacağız o zaman. Ben nöbete gitmeden ezana yetişeceğiz.
Bak saat gidiyor boyuna.
Sen yine mi nöbetçisin?
O zaman da 8.30 ne bu?
İşe mi gidiyor? Zabat mı? Zabat durma. Zabattan buradaydı ha. Dün nöbet işteydi. 4 gün mü 3 gün mü peşi peşine gitti. Geldi mi izinden arkadaş?
Gelmedi. Of.
Ay yaşa be.
Ay yaşa be. Adam King Cover ya. Memleket nere abi senin?
Sinop Boyabat.
Aa! Neresinden?
Yaylacılık köyü.
Vallahi mı diyorsun ya? E ben de o köylüyüm.
Ya. Kimlerdensin?
Çıkıbekir'in Ahmet.
Şankolon Çıkıbekir'in Ahmet'in oğluyum diyeceğim.
Şangolon.
Başka türlü tanımazlar.
Şangolon ne demek?
Şankolo işte sülale. Cinsiyeti, sülalesi her neyse say.
Sen?
Ama sen.
Aa. Benim anam da yanmasaydı.
He?
Olabilir.
Tanıyor musun?
Tanımıyorum.
Adını söylesem bilmez misin? Anasının adını.
Bilirim.
Sündüz.
Bilirim.
Hmm.
Allah.
Anasına benziyordu zaten. Boncuk gözlüydü o da.
Mekanı cennet olsun.
Ananı seviyor muydun sen?
Seviyordum anamı. Ben anamdan daha hevesimi almadım ki bir doğru dürüst. Ya da ölünce daha çok anladım sevdiğimi.
Ama öyle olmaz mı? Hı?
Giden bayram kutlu olur, ölene ilk sütlü olur.
İnsanlar evet değil mi? Ölünce badem gözlü olurmuş. Öyle derler. Doğru değil mi?
Doğru, doğru.
Çok doğru bir laf. Ölünce herkes badem gözlüye baktı. Ah ah. Ah boncuğum.
Suyu istemezdim ya. Şuna koyayım ya da.
Yok tamam.
Hepsini ona koyayım.
Annem annem. Ya yemeyeceğim yemeyeceğim yemeyeceğim. Çok midem bulandı. Ah ah. Ah eski zamanım olsaydı. Bunlar yemek mi ya? Ne yirdik biliyor musun?
Evet.
Bir otursak kim o? Kim var bakında?
Kesinlikle.
Bir oturuşta bir tavuğu tek başıma yedim.
Bu tavuklardan mı şimdi? Sahte.
Martı. Ya.
Farkında mısın? Tavukları bile şişiriyorlar.
İşkembelerin içine su basıyorlar, etlerin içine su basıyorlar. Allah surasıcalar. Gömleklerin içinde bile kurşun varmış.
Ne kurşunu kız?
Ha, yasakladılar hep.
Niye?
Kurşun varmış.
Kurşun ne ya?
Ben bilmiyorum ne kurşun, kötü hastalık yapıyormuş.
Kotların içinde işte o Bediye'nin kocası ondan öldü ya. O kotun içinde var işte.
Çokları, onları hep kaldırdılar, yasakladılar.
Ay yaşa be!
Ay yaşa be.
Allah razı olsun. Çok güzel yemekler yapmışsın yine. Çok teşekkür ederim.
Afiyet şeker olsun.
Tatlım, kıymetlim, bebeğim, hayatım, canımın içi.
Şifa olsun. Allah zihni açık olsun.
Bir gün eğer bu dünyaya gelseydim seni annem olarak ister miydim? Bir düşünüyorum. Düşünmeden söylersem çok karışık bir olay olur. Düşünerek söylersem, düşünmeden söylersem, düşünerek söylersem olabilir. Düşünmeden evet. Annem olarak olmanı isterdim tekrardan. Babam da aynı şekilde babam olması isterdim. Sonra çünkü benim gibi bir asalet ferfafı, benim gibi sabahki söylediğin hakaret lafları çok dolu dolu söyledin. Onların hiçbirini yakıştıramadım sana. Ben onların hiçbiri değilim. Tamam mı? Bana çok kötü kelimeler kullandın. Farkında mısın? O kelimeleri söylerken nasıl canımın yandığını, nasıl incildiğimi farkında mısın?
Sen dövmedin mi Şükrü sen?
42 yaşındaki adamı döveceğim.
42 yaşında da olsa ana baba döver adamı.
Vur bir tane hadi.
Ha.
Hadi vur.
Kıyamıyor.
Tamam hadi vur şimdi için. Hadi vur şimdi bir tane.
Kıyamıyorsun işte. Sen ona şükretsen.
Bak gözümü de kapattım, vur. Hadi vur.
Hadi hadi sofrayı toplan hadi.
Nereye gidiyorsun ya? 2 dakika sofrada bir laf yapalım.
Hadi sofrayı toplan.
Zenginler öyle yapıyor. Sofrada konuşuyor her şeyini.
Zenginlerden değiliz biz.
Sofradan yatağa geçiyorlar.
Hı.
Evet. Adam gidiyor masayı böyle çekiyor, atıyor, karıyı masaya oturtturuyor. Lan bunlar.
Sen öylere özeneceğine, dinine bağlı insanlara özen diyorum ben sana.
Lan bunlar. Lan bunlar nasıl insan lan bunlar? Ha? Kral. Kralım, kralım.
Sus, ezan okunacak şimdi. Ay ne yaptın sen? Vallahi billahi bıktım bu takırdı diş takırtısından. Gece sabahda uyuyamayan. Bu dişini çıkartsın da yatsın ya. Takır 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 takır.
Ha bak.
Ya ben yapmam dişleri.
Süleyman çek ne olursun çek ya.
Birkaç gündür pek köyde değildim.
Bak bak, bırak orayı sen. Sen eve bak, eve.
Mesajlar diyen vardı.
Eve bak. Bakmayla bir şey olmuyor.
Ya Rabbi ya, duruyor duruyor bir şey çıkar.
Uyuyamıyorsun ya.
Evin videosunu atayım. Giriş kapının girişi şöyle abi.
Tamam yatarken dişini çıkarmıyor abayı senden. Takır diyormuşum demek ki.
Ya çeliksiz buldu, çomaksız oynuyor ya.
Küçük bir
Ya oğlum suç mu bu? Uyuyamıyor ne yapıyor?
Ne yapıyor?
İstiklal
Takır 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 ettiriyor. Horlaması şuradasın hadi Allah'ın verdiği bir şey ama bunu çıkartsın koysun madem ki.
böyle sofa.
Şurası odanın birisi.
Bir gevşe musun ki gevşe sabah adam hayır bu hayvan mı da gevşe?
Vallahi çekemiyor.
Burası odanın birisi abi.
Allah Allah.
Çekemiyor da onu uçup şey yapıyor. Çekemiyor.
Eve bak eve eve. Evin fotoğrafı evin. Sen niye çekemiyorsun lan?
Ya duruyor duruyor bir şey çıkartıyor ya. Duruyor duruyor bir şey.
Mesela ben sana bir şey söyleyeyim mi? O dişlerini çıkartmasın. Yöntemini söyleyeyim mi sana? Vakumlama sistemi biliyor musun?
Bak midem bulanıyor zaten. Bak zoruna gidemiyor. Yapma bak oğlum sen belki anlayışlı ol yapma. Bu anlamıyor sen belki ağına beni. Sen saatin tıkırtısına uyuyamıyorsun. Ben de yaşlı başlı insanım. Bunu kolayla çıkar diye koyuyor. Ötekini de koyuyorsun madem takır takır ötüyor uyuyamıyorum.
Uyuyamıyoruz.
Ya gidecek yerim olsa vallahi gideceğim, billahi gideceğim ya.
Horlaması Allah'tan geldi diyelim. Ama bu keyfi diş takır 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 ötmez ki sabaha kadar ya.
Ya Rabbim, ya Rabbim, ya Resulallah, ya Resulallah.
Bak sofraya aynısını sofrada yapıyor.
İnsan bu kadar insanın üstüne gelinmez ya. Vallahi gelinmez. Nereye kadar sabredeceğiz? Nereye kadar ne yapacağız?
Baba çıkarmadan uyuyamıyor musun dişini?
Ya yok öyle bir şey oğlum. Yalan.
Ama sen uyurken bilemezsin.
Yalan yağı çekemiyor.
Ya neyi çekemiyor ama?
Sen gör o zaman, sen gör tamam.
Neyi çekemiyor?
Ben sana bağırayım çek telefona. Duysun kulağını. Tamam.
Ya burada yapsam açıkta kalırım.
Cenab-ı Hak güle güle oturmayı nasip etsin inşallah abi.
Amin.
Ağız tadıyla, huzurla, muhabbetle nasip etsin inşallah oturmayı abi.
Merdiven yapılmamış ama.
Güle güle.
Demiş ya gelince konuşacağız diye.
Niye? Merdivene de mi bir şey çıkaracağım?
Altı yaparken yaparız demiş.
İnşallah beraber çalışırız abi.
Nasıl çıkacakmış millet?
Sen izlemedin ki videoyu.
Sağ
Ya bırak, durulmaz bu karının evinde Allah'ın.
Eyvah eyvah bir de bu çıktı şimdi ya.
Durulmaz ya.
Bir de bu çıktı şimdi abi.
Allah'ını seversen bu kötü bir şey mi? Bak diyorsun ki saatin tıkırtısına uyuyamıyorum diyorum. Ben de yaşlı insanım oğlum. Olay var bunu çıkar diyor zaten dişlerini koyuyorsun kutuya.
Tam haklısın ama söylemiyor bak soruyorum.
Bundan ne var da bu kadar uzatmaya gerek ne? Tamam doğru söylüyorum.
Ya bir ağzını tutuyor demiyor ya.
Belki ben uykuda yaparım desin.
Bir ağzını tutuyor demiyor ya. Yok ya. Yok arkadaş ya.
Hep bu haklı ben haksızım.
Yok.
Hep bu haklı ben haksızım.
Yok ya.
Ezan okundu ezan. Yine ortalık karıştı. Yine ortalık karıştı. Görüyor musun? Suçlu benim Allah için söyleyeyim. Benim bir suçum var mı? Yok. Yine ne yaptılar? Yine Boncuk Hanım bir laf söyledi. Ortalık karıştı. Haklısın. Sonuna kadar haklısın. Uyuyamıyoruz. Uyuyamıyoruz. Anam avradını.
Her zaman ha böyle işte. Gece de duyuyor mu kapıyı örttüğünü? Tuvaletin kapısını filan aç, sade gireken takı örtüyor.
Gece bu kapıları gıcırdatmadan gittiğini nasıl bak biliyor. O zaman öyle yapıyor da şimdi niye gündüzün öyle vuruyor kapıları?
Sinirlendi şimdi sana.
Her zaman böyle. Oğlum bak sofrada insan, benim midem bulanıyor, karşısındakinin de bulanıyor.
Bu adamın baltası duruyor mu?
Sofrada takır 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 insan dişi.
Bu adamın baltası duruyor mu?
Şimdi lafı geceleyin geceleyin bunu çıkart koy. Madem ki
Bu adamın baltası duruyor mu?
duydun mu, duydun mu?
Ne dedi ha? Sen de salla şimdi ha.
Bak bak yine.
Tamam konuşuyor. Baltası duruyor mu?
Ne yapacağım baltayı?
Kesmesin bizi. He? Bana da şimdi kinlendi. Senin yüzünden babamla aram açılacak. Farkında mısın?
Neyse okundu abdestim var.
Ya Rabbim feryadımı duymuyor musun?
Neyse abdestim bir şey. Yapmadım emme.
Neyse kardeşler, yapacak bir şey yok, bu kadar.